Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bütün günler, bütün geceler, özellikle Kadir günü ve gecesi hürmetine.
Amin.
Ya Rabbi bütün peygamber efendilerimiz, özellikle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine.
Allahümme salli.
Ya Rabbi bütün kitab-ı mübarekler, münezzel kitaplar, özellikle Kuran ı Kerim hürmetine, bütün isimlerin, özellikle İsmi Azam'ın hürmetine, azamet-i şanın, zat-ı uluhiyen hürmetine. Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin, acizane fakat halisane yapacağımız şu duamızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbena bizler aciz biçare kullarız.
Amin.
Ya Rabbi sen bizleri affı mağfiret eyle. Sen affetmezsen başka kapısına gideceğimiz, af dileneceğimiz hiçbir varlık yoktur.
Amin.
Senden başkasına kulluk etmedik Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin sen bizleri kulluğuna kabul eyle. Ya Rabbi günahlarımızı affı mağfiret eyle. Ya Erhamer Rahimin ibadet ve taatlerimiz noksanlarla doludur. Pür küsur bir haldeyiz Ya Rabbi, eksiklerle doluyuz. Ya Erhamer Rahimin eksiklerimizi sen itmam eyle. Ya Rabbi sana layık kulluk yapma noktasında bizleri muvaffak eyle.
Amin.
Hazreti Peygamber ki sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husne ibadetik. Ya Rabbi seni hakkıyla zikretmede, sana hakkıyla şükretmede ve sana layıkıyla kulluk yapmada bana yardım et derdi. Sen bu duayı bizler de yapıyoruz, bizlere de yardım eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, elhamdülillah. Yehtina ve yehdikumullahu ve yuslih balakum. Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi okunmuş olan üç, üç hatmi şerif, burada okunan Kuran ı Kerimler, sohbet, ibadet, zikir elfazı, teravih namazımız cümlesini dergahında kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün ibadet ve taatlerimizi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlesinden hasıl olan sevabı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz ruhlarını hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Allahümme salli.
An itibariyle Ravza-i Mutahhara'da isim isim bizlerden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyadayken sünnetine sarılabilmeyi, kendisini sıkça ziyaret edebilmeyi ve inşallah cennetinde Havz-ı Kevser'inden kana kana içerek onun civarında bulunabilmeyi bizlere nasip eyle.
Kendisinin şefaatlerine ve bütün peygamberan-ı izam efendilerimizin şefaatlerine bizleri nail eyle. Bütün peygamber efendilerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Ya Rabbi, Âl-i Beyt, Ezvacı Tahirat, Sahabe, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eyyme-i Müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn'i de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ulemanın, sulahanın, şühedanın, esatizin, meşayihin, evliyanın, ermişlerin, aşıkların ve dahi bağrı yanıkların da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena. Uzaktan yakından bu sohbete iştirak eden, iftara iştirak eden, şu anda yapılan duaya amin diyen Hazirun'un geçmişlerinin ve geçmişlerimizin de ruhlarına özellikle hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, bugünkü iftarı veren kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ve yine yakın zamanda katına aldığın Hasan Örs amcamızın ruhuna, Şakir amcanın torununun ruhuna, Gümüş ve Kara ailesinin ölmüşlerin ruhlarına, Zeynep Güzel, Fatma Kara Kazan, Elif Göktaş kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi, bütün şehitlerimizin, özellikle Gazze'de şehit olan maalesef zalim İsrail sahur vaktinde dört yüz kardeşimizi şehit, et, şehit etti. Ve bugün nice kardeşlerimiz yine bombalar altında Ramazan-ı Şerif'te oruçlu olarak şehit oldular. Ya Rabbi, onların şehadetlerini kabul eyle. Onların ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. En yakın zamanda İsrail Siyonistlerinin, İsrail'in oradaki zulmüne son vermeyi nasip eyle. Zalimleri, İslam düşman, düşmanlarını, Siyonistleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ümmeti Muhammed'in hastalarına acilen şifalar ihsan eyle.
Amin.
Başta Zehra Söğüt teyzemiz epeydir hasta, ağır hasta. Kendisine özellikle şifa istiyoruz ya Rabbi. En yakın zamanda şifa yap eyle. Daha özellik Özçelik Duygu Çalışkan, Selma Yazıcı, Necmettin Hüda Yaman, Ayşe Üzümcü, Semra Kaygın, Ramazan Akkaya, Ali Avsever, Emine Batı, Hatice Çıtık, Gülsüm Uludağ, Ahmet Telli, Şaban Yıldırım, Çetin ve Özçelik ailesi, Musa Derindağ, Mehmet Durungöl, Elif Kadar, Hatice Aktaş, Sultan Yankaç, Sona Gülaç, Bedir ve Bekir Varol amcanın eşi, Dürdane abla, Hamza Özçe, Öz Öktelik kardeşlerimize en yakın zamanda Şafi isminle şifa ihsan eyle.
Amin. Amin.
Şamil ve acil şifa ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Buraya hastalarını yazamayan, hastası çok hastası olan kardeşlerimiz vardır. Hepsi sana malum ya Rabbi. Bütün hastalara acilen şifalar ihsan eyle.
Amin.
Dertlilerimize acilen devalar ihsan eyle.
Amin.
Borçlularımız vardır, acilen edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e birlik dirlik şuur ihsan eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in Ümmeti Muhammed'in başına tuzaklar kurmaya çalışanlara fırsat verme. O tuzakları başlarına makus eyle ya Rabbi. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Irak'ta, nerede varsa ezilen Müslüman kardeşlerimiz cümlesine yardım eyle ya Rabbi. İnsanlığı bitirmeye çalışan Siyonistlerin planlarını da başlarına, tuzaklarını başlarına geçir ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azad eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena. Bu gece tek gecelerden bir tanesindeyiz. Belki de Kadir gecesindeyiz. Ya Rabbi şu mübarek gece hürmetine bizleri sevdiğin, razı olduğun kullar zümresine ilhak eyle.
Amin.
Düşsek de kalksak da sırat-ı mustakimden ayırma ya Rabbi.
Amin.
Eksiklerimize, kusurlarımıza bakma ya Rabbi.
Amin.
Cehennem ve kabir narına bizleri yakma ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena.
Amin.
Geçmişlerimizin halleriyle, ölüm haliyle halleneceğimiz zaman iman ve kelime-i şehadetle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek huzuruna varabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin.
Allah'ım en büyük korkumuz imansız ölmek, imansız ölüp ebedi cehennemi hak edenlerden kılma bizi Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena.
Amin.
Ailelerimize huzur, bereket ihsan eyle.
Amin.
Evlatlarımızı, eşlerimizi itaatkar eyle. Bizi onlara layık aile reisleri eyle.
Amin.
Ya Rabbi evlatlarımızı ulema, ulema-i amilin sulhâ-i salihinden eyle.
Amin. Amin.
Zürriyetimizden şakî, bedbaht, cehennem, cehennemlik imansız kişiler çıkarma ya Rabbi. Cümlesini İslam yolunda, Allah yolunda olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena. Toplumumuzun, ümmeti Muhammed'in kadınlarını ıslah eyle, gençlerini ıslah eyle, orta yaşını, yaşlılarını ıslah eyle.
Amin. Amin.
Cümlemizi sen ıslah eyle. Nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Göz açıp kapayıncaya kadar gözümüz, nefsimizle göz açıp kapayınca, kapayıncaya kadar dahi baş başa bırakma bizleri Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azad eyle. Cümle kardeşlerimize helalinden bol rızıklar nasip eyle. Haramdan ve şüphelilerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin. Ramazan-ı Şerif'in geriye kalan dokuz gününü oruç, oruçları daha layıkıyla tutarak, namazları daha güzel kılarak, nafilelerle bu günleri süsleyerek geçirebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Bol bol infak yaparak bu dokuz günü geçirebilmeyi nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena, Ya Rabbi, beş büyük hizmeti devam ettirme çabası içerisindeyiz.
Amin.
Bunlar senin dinine hizmet amaçlı yapılan çalışmalar, hepsi sana malum ya Rabbi. Ya Rabbi bizi talebelerimize karşı mahcup ve mağdur etme. Onların ihtiyaçlarını karşılayabilmek gücü kuvveti bizlere nasip eyle.
Ya Rabbi bu zamana kadar bu hizmetlerin gelmesinde emeği olan, katkısı olan kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle.
Amin.
Helalinden bol rızık nasip eyle. Bütün hastalıklardan, şerlerden, ağır imtihanlardan muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena, zeki, çalışkan, hizmet edecek talebeler bizlere nasip eyle. İlimde derinlik sahibi hocalar bizlere nasip eyle. Cebi zengin, gönlü zengin, verip de minnet etmeyen egniya-i şakirin kullarını bu hizmetlere nasip eyle. Ya Rabbi bu hizmetlerde maddi kaygıları aşarak gençlerimizin eğitimlerine, manevi gelişmelerine emek harcayabilme imkanını bizlere nasip eyle.
Amin.
Maddi konularda da sen bizi desteksiz, teyitsiz bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bugün ve bundan önce bizim bu çalışmalarımıza katkı sağlamış olan bütün hazirunu, ki bu hizmetler hepimizin hizmetleridir, cümlesini inşallah cennetin ortasında en güzel köşklere yerleştir ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bizleri de onlardan ayırma Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin ya Rabbena, ülkemizi ve İslam ülkelerini bütün semavi ve arazi felaketlerden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi eş, dost, akrabalarımıza karşı hayırlı, güzel insan, kardeş olabilmeyi nasip eyle.
Amin. Amin.
Musallada iyi bilirdik, gönülden iyi bilirdik denilen ve inşallah salih amelleri bol olan, kabri cennet bahçesinden bir bahçe olan kullarından bizleri eyle.
Amin.
Cehennem çukuru kılma kabirlerimizi ya Rabbi. Bu sohbetlerimizi keyfiyet ve kemiyet olarak müjdat eyle. Gelen giden efendim sohbetlerimizi dinleyen kardeşlerimizden razı ol. Hep beraber bu tarz ortamları genişletebilmeyi, daha büyük hizmetler yapabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin.
Amin. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için.
Amin.
Hasreten şurada yıllar önce oturmuş olan İsmail Yaman abimizin, vefat etmiş olan İsmail Yaman abimizin ruhu için Hüseyin Sürmeneli aklıma gelen öncelikli olarak cemaatimizden bu işlerde emeği olan, ikisinde çok emekleri var burada. Hüseyin Sürmeneli abimizin, kardeşimizin ruhuna yine özellikle hediye ediyorum. Ve özellikle yine öğrencilerimize çok güzel hadis dersleri okutan, genç yaşta kanser hastalığıyla şehit olarak inşallah huzuruna varan Rabbim şefaatine nail eylesin.
Amin.
Bilal hocamızın, kardeşimizin de ruhuna, evladım benim talebemdi, ruhuna özellikle hediye ediyoruz. Sen vasıl et ya Rabbi.
Amin.
Ve kâfe ehl iman ve ehl İslam'ın ervahı için,
Amin.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz pak ruhları için, Ya Rabbi senin rızan için El Fatiha ma'as salavat.
Allah'ım. Allah.